Evet arkadaşlar, hepinize merhaba.
Gonzalo Ernest, El Salvador, El Salvador.
Bugün futbolcu kartı açıyoruz. beş adet.
Ay oldu.
Hadi başlayalım.
Tam en sevdiğim kısım geldi bu arada.
İlkten kim çıkıyor?
İnternet
Cancelo, Thomas Müller ve yüz doksan bir Messi çıkıyor.
oldu.
Ay, üç yüz doksan bir Messi çıkıyor.
Açabilirsin.
İlk paketimizden şöyle göstereyim.
Bakayım oldu.
Şöyle. Şöyle.
Granmea, Ayamea, Kesanamea,
Buradalar. Del Piero.
El Salvador, San Salvador, El Salvador.
Arkadaşlar videoyu durdurup geliyorum. Del, bu arada durdurmadan önce Icardi, Jack Grealish geldi.
Me gusta me gusta, me gusta Giovanna, En La Habana, Cuba.
Geldim arkadaşlar. Bakın bunlar. Galatasaraylılar diyorum ha.
Ponce de Rebe, en San Salvador, El Salvador. Ponce de León, Managua, Nicaragua. Nona de gustas tú. Me gusta viajar, me gustas tú. Me gusta Malamana, me gustas tú.
Oo, bu nasıl bir şans?
Me gusta Tadea, me gustas tú. Me gusta Sonar, me gustas tú.
Fenerbahçeliler layık.
Me gusta la mar, me gustas tú. J
Videoyu durdurup James, James, ay İrfan Can, Zis James ve Rivaldo dört yüz otuz dokuzluk.
yüz yirmiden yüz kırk altıya kadar yapmışım daha. Şu ana kadar. yüz yirmiden yüz kırk altıya kadar yapmışım. seksen sayfa vardı, altmış, altmış, elli beş sayfa kalmış.
Oha.
Türkçe kolay mı?
Drogba. Abi yine mi Galatasaray?
Türkçeden on tane kelime var.
Muslera
Anlamlarına bakacağım.
O kadar.
ve Trudy Sole
Şu anlamlarını deftere yazdım.
Cümle
diye bunun adını bilmiyorum.
Ben tam söylemedi o cümleyi yani
Bilenler yoruma ve Galatasaraylılar da yoruma. İki Galatasaraylı. Bu nasıl video arkadaşlar, devam ettiriyorum. Bunun ismini bilmeyenler yoruma.
Eşyalar bence.
Ve bu Beşiktaşlar abone olsun. Arkadaşlar cumartesiyi bekleyin. Cumartesi geliyor video. Ab- benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Vallahi yoksa ben abone aboneme bakacağım. Aboneme bakacağım ben. Görüş arkadaşlar, videoyu durdurup Evet arkadaşlar, kimler çıktığını şimdi gösteriyorum.
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hafta sonu geliyor bu arada. Unutmayın izlemeye. Ve abone olmayı da. Ben daha üç ay önce falan açtım bu kanalı. Haziran'dan önceki ay açmıştım galiba bu videoyu. Evet, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.